Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oyununda hayatta kalma oyununu oynuyoruz. Ve bence seviyorsunuz böyle şeyi. Ve biz de hayatta kalmada insanları trolleyeceğiz. Bu çekiçten alacağız ama daha çıkmamış, bilmiyorum. Çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Bence çıkması gerek. Neden çıkmıyor? Zaten çıkması gerek. Ha, bakın çıktı. İşte bu çekişte insanlar yani trollemek gibi değil. Yani binaları kırmak. Şimdi alalım bir tane. Diyor ki sadece ortadakine tıklayınca böyle oluyor. Ve yaptık. Adam kendisini öldürdü. Neden? Neyse. Oha. Ne biçim tornado lan o? Neyse. Tavası. Oğlum biz neden seçmiyoruz harita? Biz mal mıyız? Neden harita seçmiyoruz? Bak orada bir tane daha çıkmış çekiç hakkı. Bayağı var. Merak etmeyin. Bir 6-7 tane var. Yok yok. Korkmamıza gerek yok. Var. Şimdi binanın en üstesini kıracağım. İnsanlar ölecek. Aha birisi çıkmış. Şimdi onu kıracağım. Aha da kırdık. Ama bu dandik yani. Bir tane olursa kötü. Kıralım şurayı. Kırıldık vallahi. Kırdık vallahi yeminle. Lan adam düştü amına koy. Neyse. Lan lan lan. <laughs> Öldüm ya, geberdim. Kafamı sikeyim. <laughs> Ya abi o beynimi sikeyim ya. Neden böyle yap? Neden onun üstüne çıkıyorum ben?
Allah'ım ya Rabbim. Bir tane çekiç yeterli. Bence yeterli hiç değil. 3 tane çekiçte tamam, kırabiliriz binaları. Rahatça kırabiliriz. Ben güvenlik saniyesini seçtim. Bunda ben bazı insanları trolleyebilirim. Ama şimdilik değil. Bir dakika bakalım. Abone olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. 72 bizi 72 aboneye kaldırdınız arkadaşlar. Ananı avradım, bir tane daha çıkmış. Bizi 72 aboneye kaldırdınız arkadaşlar. Lütfen abone olun. Like atın. Bu videolarıma neden bakmıyorsunuz? Peki neden shortlarıma bakıyorsun? En azından videolarıma bir like gelsin. Ama shortlarımı çok beğeniyorsunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Neyse. İki çekiç yani az. Çok değil, biraz. Çünkü bunları kırınca 10 saniye sonra kıramazsın. 10 saniye bitince kırabiliyorsun sadece. Oha, zaten kırılmış. Oğlum Yıldırım bana yardım etmiş. Diyor ki sen uğraşma, ben kırarım o üstleri. Anladınız mı meseleyi? Buraya kadar anladınız mı arkadaşlar? <laughs> Aha, I love çıktı lan. I love çıktı. Neyse boş. Anlamazsınız. <laughs> Ya abi ya. Neyse ya. Baba bak şimdi ne yapacağım? Şimdi üstüyü kıracağım. Evet. Aa, oy Allah ya. Oha abi, ne değişik bir şeymişim ben. <laughs> Siktir git lan. Kes ananı avradını. Kırılsana oğlum. Kırılmıyor oğlum bu. Kırıl be, kırıl kırıl. Ana! Asitli yağmur. Bakayım. Ses çıkmıyor, o yüzden çekici aldığım için böyle olmuştur. Çekici aldığım için böyledir. Oğlum kırın şey. Aa, valla oğlum burada neden şey varmış? Hakikaten. Burada şeyler var. Camlar var, camlar. Niye cam koyuyorlar bilmiyorum. İnsanlar geçemiyor burayı. Geçemediğini sanıyorlar. Aga be. Aa, burası düşecek, burası boka döndü. Gelin buraya düşün. Gelin buraya, burada kalın. Gelin oğlum. Sakin olun.
Anan avradını sikeyim seni. İçeri geç. Lan oğlum. Oğlum bir dakika. Hadi be. Kırılmıyor. En azından bunu çıkartalım. Ya sus be karı. Aa! Ölüyor. <laughs> Abi ne kadar eğlenceli oyun ya. Oğlum bu oyunda 100 tane egor var abi. Bak, bayağı bir egor var. Egor var diyorum arkadaşlar. Egor. Oğlum kırıl amına kodumun camı. Kırılmaz cam bu. Beyler bu camı sikin. <laughs> Arkadaşlar sanki kırılmaz cam koymuşlar ya, neyse. Sadece bu ses çıkıyor. Neden? He? Neyse. Alınca çekiç ses çıkmıyor. Bilmiyorum neden. 7 dakika olmuş, güzel. Ya ara 7 dakika olmuş amına koy. Ya abi ya şaka mısın ya? Allah belanı versin, ne güzel yapacaktım abi ya. Ami Türk ne mi? Neyse. Abi mal mıyım ben ya? Mal mıyım da seçmiyorum harita, amına koyayım bu sefer seçiyorum. Abi ya abi. Vallahi gördüm şey neydi bunun adı? Oğlum bunun adını unuttum. O böyle dolanır ya. Ne bileyim. Onu yapacaktım ya. İnsanlar hemen trollerdim. Neyse sıkıntı yok. Ateş mi? Ateş sorunu yok, tamam. İnsanlar kalır, yok yok. Kalır ama azı ölür. Azı hayatta, azı ölür. Oğlum kaçın, ateş var abi. Oğlum kırsana şunu. Lan ben yardım kurtarıcıyım. Ananı sikeyim. Ben göt kurtarıcıyım. Kaçın kaçın kaç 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 kaç. Var mı bir daha çekiç? Çekiç hala tamam, hakkımız var hala. 3 tane 4 tane çekiç aldık. Ne 3 tanesi? Kır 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 kır. Oğlum kırılsana, bu ne biçim okul? Banka gibi okul. Ya abi bir kırıl. Kırıl artık amına kodum. Ay, kırıl kırıl kırıl. Ulan sen de kırıl.
Kırıl. Amına kodum. Kırılsana. Abo oğlum ne olmuş okula la? Oğlum keşke okul böyle yansaydı la. Ananı sikeyim. Ya kaç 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 kaç. Keşke okul böyle yansaydı arkadaşlar ya. Sizce okul yansın mı? Yorumlara yazın. Bence okul yansın. Öldük okuldan. Lan söndür şunu. Söndür oğlum. Daha niye yardım ediyorum okula? Siktirsin gitsin. İstemiyorum okulu. İstemiyorum. İstemiyorum. Öğretmenler siz neden ölmediniz? Öğrenciler kalsın, öğretmenler ölsün. Amına koy. Bakalım ne çıkacak şimdi. Gelecek, gelecek, gelecek. Ya hadi be oğlum. Tamam. Ya zor. Neyse bu. Evet, şimdi insanları sikmeye gidiyoruz. Ama birazcık çıksınlar. <laughs> Siz çıkın çıkın. Oh, çıkın çıkın, rahat. Rahat orası, çıkın. Bu biraz kalmış. Onu kırmam lazım. Binayı tutar bu. Evet, böyle iyi. Şimdi bunu kırmaya gidelim. Böyle. Böyle. Ay! Böyle. Tamam. İyi de bina niye kırılmıyor? Bina sapsağlam. Bir dakika. Aa! Kırıl. Kırıl amına kodumun binası. Kırılsana. Kırılmıyor lan. Kırılsana. Kırıl. Abo. Kırıl. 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 Abi kırıl. Abo. Geliyor geliyor. Hastalıkçı geliyor. <laughs> Ya abi şaka mısın? Kırılması lazım bunun. Aa! Deprem gibi. <laughs> Oh! Düşüyor lan bir daha. Bir daha düşüyor. <laughs> İnsanlar ne diyor? <laughs> Şimdi insanlar düşecek. Düşecek. Deprem gibi oluyor oğlum, deprem. O deprem var ya, hemen sallanır. Ondan oluyor. Ay! Bana değdi. Aa!
Ulan şimdi sizi ananızı siktim. Yani kalk. Çık. Çık. Sen de gel. Aha! Aha düştü bin. Hem deprem hem ölmek. <laughs> Hasta ölmesi. Lan! Aa! Bir dakika. Birazcık kalsın. Bari biraz kalsın. Abo! Aa! Neyse öldüm. Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Bence bu kadar yeter ya. Neyse arkadaşlar, lütfen abone olun. Teşekkür ederim abone olduğunuz için. 72 kaldırdınız bize. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay. Videoyu beğenin. Hadi bay bay.